Evet, hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Öncelikle bu kar kış kıyamette Rabbim hayırlı bereketler nasip etsin diyorum ve şöyle bu işlemi aslında e, çok da anlatma taraftar değildim ama anlatmadan olmayacak. E, bugün e, bizimle beraber bir misafirimiz var. Çok çok uzun yollardan geldi. Kocaeli'nden geldi. Ebru hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, Ebru, evet, şu havanın e, karına kışına bakınca <laughs> gerçekten insanlar açıkçası çok üzülüyorum. Çünkü bu karda kışta kıyamette ne kadar çok psikolojisi bozulmuş ki Ebru e, randevusunu iptal etmedi. Kocaeli'nden geldi buraya. E, şimdi kaş silme işlemini gerçekleştireceğiz. Ebru, bir e, ufaktan hikayeni bir anlatabilir misin?
Ee, daha önce de sildirme işlemi yaptırdım. Bir altı, yedi hatta sekiz seansa kadar bir işlem yaptırdım. Fakat güzel sonuçlar, hatta iyi sonuçlar alamadım. Ee,
Neyle silme işlemi yapıldı Ebru?
yani ismini şu an Remover diye bir işlem, solüsyonla, evet, solüsyonla yapılan bir işlemdi.
Solüsyonla tek tek.
Ama dediğim gibi sonuç alamadım. Hala kaşlarım kızıl ve kırmızı. Bu beni rahatsız ediyor. Hatta psikolojimi çok fazla etkiliyor. Bu şekilde.
Canım benim ya. İnşallah bu e, yapacağımız işlemden sonra e, yüzde yetmişe varan, yüzde seksene varan sonuçlar alacağız.
İnşallah.
Güzelce e, kaşlarının kızıllığından inşallah kurtaracağız.
İnşallah.
E, bir daha da silmek için e, <laughs> bu karda, kışta, kıyamette yollara düşmezsin.
Ay inşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
E, sen de tabii gerçekten de e, insanın psikolojisini bozan bir şey.
Evet.
Çünkü kaş bu, saklanmıyor.
Evet.
E, direkt yüze bakıldığı için insan kendisine sanki herkes senin kaşlarına bakıyormuş gibi algılayabiliyorsun.
Kesinlikle öyle. Evet.
E, şimdi ben e, ufaktan bir göstermek istiyorum şöyle. Bakın ne kadar çok işlem yapılmış. Ne kadar çok işlem yapılmış ki şu arada bir doku kaybı var. Şöyle. Şöyle iyice bir sabitlemek istiyorum. Şuradaki doku kaybını görüyor musunuz? Şu arada. Yani beş seans solüsyonla silme işlemi, daha sonra iki seansta e, lazerle silme işlemi ki gerçekten lazerle silindiği zaman bir tane e, danışanımız var. İnşallah haftaya gelecek, göreceksiniz arkadaşlar. E, tamamen e, cildin şu kısmı, kaşın şu kısmında bir yanık oluşmuş. Yani e, bu işlemleri yaparken biraz e, dikkatli olmak gerekir. E, biz Ayten Hocam'ın e, solüsyonunu, Ayten Hocam'ın zaten Bahçelievler e, bölge temsilcisiyim. Bizim solüsyonumuz çok farklı.
Biz işlem yaparken oradan herhangi bir renk, pigment çıkmayacak. Tam tersi biz oraya solüsyonu bu kırmızılık olan şu bölgeye tamamen solüsyonu yediriyoruz ve burada içine çekiyor. Çektikten sonra kabuklanıp direkt kabuğuyla atıyor. Ondan sonrası bu yaklaşık bir hafta on günlük sürecek olan bir işlem. Ondan sonrası da cildin bakım prosedürü. Yaklaşık iki buçuk ay kadar kesinlikle cilde herhangi bir işlem yapılmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü cilt ne kadar üstten tutmuş bile olsa cildin altı hala yara ve o yaraların iyileşmesi de öyle yirmi sekiz günde otuz günde olacak bir şey değil. Kesinlikle iki buçuk ay kadar, en azından üç ay, iki buçuk üç ay kadar beklenilmesini tavsiye ediyoruz. Şimdi bize kolay gelsin. Ee, Ebru'nun işlemini başlayalım. En sonunda size işlem sonrasını da göstermek istiyorum. Çünkü işlemden sonra nasıl bir hal alacağını hepimiz göreceğiz. İnşallah bir ay sonra, bir buçuk ay sonra hemen hemen e, sürekli ben artık e, Ebru'dan resim isteyeceğim, video isteyeceğim ve aşamalarını sizlere de tekrardan gösteririz. Herkese kolay gelsin diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi biz silme işlemlerimizi gerçekleştirdik. Ee, Ebru'cumla beraber şöyle dışarıyı da göstereyim. <gasps> Kar tipi Allah'ım. İnşallah e, Ebru <laughs> ne diyeyim, yolun açık olsun, buradan Kocaeli'ne gideceksin.
İnşallah.
Ee, biz bugün işlemimizi gerçekleştirdik. Şöyle bir ufak dönersen göstereyim. Evet, şimdi arkadaşlar yaklaşık üç gün kadar su sürmeyecek. üç günden sonra kabuklanması olacak. Kabukları attıktan sonra da belli bir prosedürümüz var, kremlerimiz var. Onları kullandıktan sonra bir ay sonra Allah nasip ederse e, Ebru'nun fotoğraflarını, videolarını e, sizlerle paylaşacağız.
İnşallah.
E, şöyle bir bakayım.